And maybe I don't want your love. And maybe I don't want your love.
Pandemide izlenme rekorları kıran Aşk yüz bir adlı dijital dizinin ışığı İpek Filiz Yazıcı'yla sevgilisi Ufuk Beydemir hafta başı bir ödül törenine katıldı. Beydemir'in Ay Tenli Kadın şarkısının klibi yüz kırk bir milyon kez izlenmişti.
Sen örterken benimle kalbimi, al aklım gibi hissimi.
Uzun zamandır biz görmüyorduk sizi, bir arada görmüşken öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun siz.
Çok iyi, sağ olun siz.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir ödül töreni, neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Vallahi şimdi girdik, biraz böyle bir şoktayız şu anda. Işıklar falan. Ee, muhakkak çok güzel bir gece olacaktır. Sağ olsunlar böyle bir zamanda müzik sektörünün çok zor zamanlar geçirdiği bir dönemde ee, bize yılın rock sanatçısı ödülünü layık görmüşler. Ödülümüzü almaya geldik.
Çok kısa sürede e, sevenlerinizin gönlüne taht kurdunuz, çok sevilen şarkılar yapıyorsunuz ve bugün de ödülle taçlandırmak neler hissettirdi size?
Sağ olun. E, tabii ki gurur verici yani. İnanılmaz keyifli. Yaptığımız şeyin böyle karşılığını almak daha da yaptığımız işe daha fazla aşık olmamızı sağlıyor.
Ufuk Beydemir kendisinden on yaş küçük olan on dokuz yaşındaki sevgilisi İpek Filiz Yazıcı'ya olan aşkını kameralar önünde de dile getirdi.
İkinci aşık olduğunuz insana soralım müzikten sonra o zaman. İpek Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Ufuk Bey ödül de alıyor bugün.
Yok, önce o.
<laughs> Vallahi ben çok heyecanlıyım açıkçası.
<laughs>
Benim de katıldığım ilk ödül töreni bu. Ee, evet.
Öyle mi?
Yani böyle bir törende sevgilimin ödül alıyor olması, aynen.
Ha, online falan oldu sizin o.
Biz çok pandemiye denk geldik. O yüzden acayip heyecanlıyım.
İpek Filiz Yazıcı'nın başrolünü Mert Yazıcıoğlu, Alina Boz, Kubilay Aka ve Selahattin Paşalı'yla paylaştığı Aşk yüz bir dizisinin ikinci sezonu otuz Eylül'de seyirciyle buluşacak.
Sizi de görmüşken Aşk yüz bir'den bahsedelim. İkinci sezon geliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, geliyor. Onun için de çok heyecanlıyım. Çok az kaldı. otuz Eylül'de geliyor zaten. Ee, vallahi merakla bekliyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Tebrik ederiz sizi.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
I've got a fever, so can you check?